Merhaba arkadaşlar. T I A Portal'da dört çeşit olarak T P, T O N, T O F ve T O N R zamanlayıcıları vardır. Burada daha önceden ben hazırlamıştım. İlk zamanlayıcımız T P. T P burada M sıfır bitini aktif ettiğimizde M sıfır bitini geri çektik. beş saniye sonra çıkışı kesecek. Yani biz ilk başta sinyali verdik. Hemen geri çektiğimizde zamanlayıcı saymaya devam ediyor. beş saniye sonra çıkışını kesiyor. Gelelim tona. Ton zamanlayıcı. Buna da sinyalimizi verdik. Geri çektik. Hemen sıfırlanıyor. Yani beş saniyesini devamlı sinyal gelmesi lazım girişine. Biz burada M sıfır biri aktif ediyoruz. beş saniye saydıktan sonra çıkışını verecek. Tabii ki de önündeki M sıfır bir devamlı aktif. Eğer M sıfır biri aktifliğinden kesersek sıfırlanıyor, çıkışını kesiyor. T O F ise M sıfır ikiye aktif yaptık. Şu an saymaya başlamadı. Direktmen çıkışını verdi. Ta ki önündeki M sıfır ikiyi pasif yaptığımızda saymaya başlıyor. beş saniye sonra çıkışını kesecek. Son olarak Tonre'ye. Tonre'de M sıfır üç yani in girişine sinyal geldikçe saymaya başlıyor. Sinyal kesildiği zaman en son nerede kaldıysa orada bekliyor. Tekrar sinyal kal-, geldiğinde kaldığı yerden devam ediyor. Mesela gösterelim. M sıfır üç aktif ettim. Kestim. üç saniye, üç buçuk saniyede kaldı şu an. M sıfır, M sıfır üçü kesmiştim. Şimdi tekrardan aktif ediyorum. Aktif ettik. beş saniye, on saniye tamamladıktan sonra çıkış verecek. M sıfır üçü şu an pasif ettiğimizde çıkış vermeye devam ediyor. Bunu kesmemiz için de kendi üzerine bulunan reset kısmı var. Bunda da M sıfır dördü aktif ettiğimizde sıfırlanmış oluyor. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için te-, çok teşekkür ederim.